Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, neydi? YouTube turnuvasının ilk bölümünde karşınızdayız ve yanımda Yusuf var.
Evet ben varım.
Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın ve Yusuf'un kanalına gitmeyi unutmayın. Adı ben linke bırakırım onu.
Nasıl bırakıyorum?
Ben yazarak bırakırım, giderler, sen merak etme. E, hesaplaşma söylüyorum o zaman.
Söyle.
iki bin göl.
Ne?
Ee, bekle. Bakayım.
Bir deme.
Poco.
Ben senin seçeceğin karakteri.
Hazırım. Poco.
Dur ben bakmam lazım. Yan yana doğmuş.
Bence yan yana da olacağız çünkü ben seni gördüm. Direkt hesaplaşmaya kaldık.
Ortaya mı gidiyor?
Yo.
Fazla yük olmak avantajlı.
Ben de o yüzden diyorum. Neden ortaya geldim sanıyorsun?
Ben yanlarda çok kırıyor.
Ben yük topluyorum. Şu an ikimiz de yük topluyoruz. Oy! Onu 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 söylemesi olur bari ya.
Yüzde yüz yenileceğim bir yükü. Git.
Hı.
Aldı bir de dalıyor. Bir de öldürecek.
Kardeş Poco dedi.
Ayıp ayıp. Dışarıdaki yükleri sal bari.
Tamam. Kaç yüklü olduğumu görmedi zaten.
Altı üç.
Hayır.
Yok.
Burada bir tane beleşten yük var. Yusuf alsın bunu.
Sen tuzak kurdun bizi.
Dokuz. Gel buraya.
Öldüreceğim zaten git.
Beni, ben Poco'da ne kadar iyi olduğumu bilmiyorum.
Ben de dokuz yük olsaydım karşımda iki yüküm hiç olsaydı ben de öldürürdüm yani. Kolay bir şey.
Yusuf, aksesuarım var. Öldürebilirsin beni. Ve gel artık. <laughs> Birazdan ortaya geleceksin biliyorsun değil mi?
Kaçacağım zor. Ulan bir kenardan vurma.
Gel gel.
Yok az can doldurayım.
Ha, can doldurtturmayacağım. Hadi gel ortaya gel. Bekliyorum, gel.
O kadar yüküm olsa ben de korkmam.
Bak sana avantaj veriyorum bak.
Ya ultisi var diye avantaj veriyor.
<laughs>
Ya ultisi doldu yine. Aksesuarım olsa. Vay bak yine ultisi.
Geber.
Çok yüklü olsam ben de öldürürdüm.
Evet arkadaşlar bir sıfır yaptık. Ee, elmas kapmaca söyle.
Şimdi
Bak karakter bir şey söyle.
taş madeni.
Hmm, taş madeni. Ne? Ne alalım?
Kubo.
Kral. Hmm. Allah'ım ben niye aksesuarımı değiştirdim?
Yanlışlıkla öldü.
Yusuf. Ya arkadan geliyor. Hayatımda ilk defa Crow'la iyi oynuyorum şu an.
İyi oyun değil.
Kardeş Yusuf akıl var mantık var biliyor musun? Lan! Ananı bacını tövbe tövbe.
Kaç kaç kaç. Ay. Ölüyordum ben. Çocuklar. Ya ultisi varmış. Ya. Adam sen ortada beklersin, savaşırsın.
Ortadayım ki zaten.
Savaşırsın.
iki sıfır. Ee, ödül avı söylüyorum.
Başka iki tane daha mı var?
Savaş savaş topunu söylüyorum.
İki elden mi var?
Hı, savaş topu söylüyorum. Ee, gol vuruşu.
Yusuf.
Ne? Kalk.
Dynamite. Dynamite. Yıldız gücünü değiştirdim. Ne? Evet arkadaşlar ve iki sıfır yaptım.
Of ya.
Evet, bir sıfır. Ne oldu?
Adam oyundan attı, girmiyor.
He, o zaman atmıyorum.
Deniyorum deniyorum girmiyor.
Nasıl?
Denedim.
Başka oyuna girmiş ya.
Denedim ya denedim. O dediğin değil mi?
Neyse ben golümü atayım. Ne yapayım artık? üç sıfır yaptık. Bu maç nedense kolay oldu. Evet arkadaşlar. Dostluk maçımızdan çıkalım. Ee, burada video bitti. Kısa bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, başta dediklerimi de yapmayı unutmayın bu arada. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya, kısa bir video olsun istemezdim normalde. Sonra bunu mu alsak neyse. Hmm. Neyse bir tane maç atalım arkadaşlar. Sizlerin hatırına atalım. Evet.
Bir de bu maçı at atacağız. Yani kısa video olsun istemezdim. YouTube turnuvası gelecek. Yarın da atacağım. Oha. Kaç kişi geldiniz lan? Yarın da başkasıyla atacağım bu arada. Ulti doldurmam lazım diyecektim de aslında bir kere yok. Gebersin. Robot nereden geliyor? Ha, oradan geldi. üç beş bin can yani bunu istesek öldüremeyiz. Siz gidin beyler kaleye koyun, bu bende. Oğlum git kaleye koru, kaleye. Lan kaleye koru ya. Neyse yapacak bir şey yok. Maç kaybetmiş olarak altınlar geldi. Ve maçımızı kaybettik. Ee, evet arkadaşlar video buraya kadardı. Yarın başka birisiyle de atabilirim. Yani ne bileyim artık ne yapabilirim. Hmm, görüşürüz. Bay bay.
Tabii kaybedemem.